Evet arkadaşlar, şimdi arabayı kalkarken arabadan bir ses geliyor. Şimdi devam edeceğim, göstereceğim size. Bak. Evet, şimdi tekrar deneyeceğiz. Ses. Ha, şimdi kesti. Tamam, şimdi bulduk arızayı.
Ali.
Bu kulaktan mı?
Ha, sesi yapan bu hacı.
O mu yapıyor? Orijinal bu değil mi? Orijinal parça dediği buymuş.
Acaba şey olabilir mi lan Ali?
Hı.
Şu takılan yer yan sanayi olabilir mi?
Olabilir. Tam orijinal değil bence bu da işte. Emaneten. Çünkü bu yukarıda kalıyor. Şimdi sesi tekrar deniyoruz. Arabayı çalıştırdık. Taktık parçayı. Basayım mı?
Dur. Yok yok.
İyi, ses gitti. Çok iyi. on numara oldu. Tamam.